Anlatsam kim anlar ki, yarım kalmış hikayem var.
Bu yalnızlık geçer belki, nasıl hain bu akşamlar. Yandı canım, biter mi yakanlar? Yandı canım, kim üfler dallanır yaralar. Yandı canım, söner mi hala? Bende yine de aşkım var. Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, yorgunum ezelden, aşk yüzünden, aşk yüzünden ben
Vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, kim sever içinden,
en derinden, en derinden ben.
Kalbimden düşen yazlar kışa döndü, sokaklar kar.
Kırıldıkça keser camlar, senin de cam bir kalbin var. Yandı canım, biter mi yakanlar? Yandı canım, kim üfler dallanır yaralar. Yandı canım, söner mi hala? Bende yine de aşkım var. Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, yorgunum ezelden, aşk yüzünden, aşk yüzünden ben
Vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, kim sever içinden,
en derinden, en derinden ben.
İyisin değil mi babacığım? Bir ağrınsızın yok.
İyiyim, iyiyim şükür. Vademiz dolmamış demek ki daha. Oğlum, arabanın durumu ne?
Boş ver sen şimdi arabayı filan. Sana bir şey olmadı ya, önemli olan o.
Yok, ben ustayla konuştum zaten. Öyle iki çekici vuracakmış. Macun falan yapacakmış. Sonra yarına işe hazır olur dedi.
O zaman ben şu ilaçları alayım. Eczaneler kapanmadan nöbetçi eczaneye bulayım.
Arda, oğlum bir de kelle paça al şöyle bir bol sarımsaklı bir çorba içeyim ya.
Babacığım, olmaz, kolesterol hep onlar. Senin sağlığına dikkat edeceğiz bundan sonra, tamam mı?
Kızım Allah aşkına ne olacak şu kadarcık çorbadan?
Hayır, ben sana brokoli haşlayacağım.
Yemem ben o küçük ağaçlardan, o ne be? İyi.
İyi tamam hadi ben kaçtım o zaman. Görüşürüz. Ne işin var senin burada?
Konuşmaya geldim Arda.
Git gece gece bela alma başımıza.
Abicim bir izin ver bir geleyim.
Ne abisi ya?
Arda ne oluyor? Ne işin var senin burada? Hangi yüzle geldin ya sen?
Bir dinler misiniz beni lütfen ya?
Neyi dinleyeceğim ya, neyi dinleyeceğim? Babam bugün ölüyordu senin yüzünden, haberin var mı?
Ne? Ne diyorsun ya sen? Ne oldu ya? Baba? Baba iyi misin sen? Hasta mısın? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Biriniz bir şey söylesenize.
Seni alakadar etmez.
Hadi ne diyeceksen de çık git evimizden.
Baba ben aslında son bir şans istemeye geldim sizden.
Ne şansı be? Daha dün gece o kadınla mıç mıç dip dibeydin. Ne şansı?
Sibel Hanım'la mesaiye devam yani.
İnkar etmiyorum ama düşündüğünüz gibi bir şey yok. Yemin ediyorum ya. Elif benim aklımda, kalbimde, fikrimde senden başka kimse yok sevgilim. Yemin ediyorum yok ya. Olmadı, olmayacak. Baba, sen bari yapma ne olur ya. Sen bari inan bana, tanıyorsun beni, biliyorsun sen. Elif, ben açtığım bütün yaraların üstünü kapatacağım sevgilim, yemin ediyorum sana. Elimden gelenin fazlasını yapacağım. Size çektirdiğim her şeyin bedelini tek tek, hepsinin tek tek bedelini ödeyeceğim ben. Yemin ediyorum.
Git artık.
Tamam. Ee, ben babasız büyüdüm. Ee, bir evi terk edip gitmeden önceki halini hatırlarım babamın. Bir de gasilhanede cenazesini almadan önceki halini, başka yok. O, o kadar yani. Diyeceğim bu ki ben bilmem yani babalık ne. Senden öğrendik. Tamam Elif istemiyor beni. Anladım.
Ama sen bırakma baba. Sen yapma. Geçmiş olsun. Herhangi bir ihtiyacın olursa baba, hep bekleyeceğim seni. Seni hep bekleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.